Siyonizmin tarihi. Siyonizm, Yahudi ulusunun kendi bağımsız devletini yeniden kurma amacını taşıyan bir siyasi harekettir.
Bu hareket, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru özellikle Doğu Avrupa'daki Yahudi topluluklarının ayrımcılığa ve zulme maruz kalmasının ardından yükselmeye başladı. Siyonizmin önde gelen figürlerinden biri, Alman gazeteci Theodor Herzl'dir. Herzl, bin sekiz yüz doksan altıda Yahudi Devleti adlı kitabında, Yahudilerin kendi devletlerine sahip olma gerekliliğini ve uluslararası toplumun bu hedefe destek vermesini öne sürdü. bin sekiz yüz doksan yedide Siyonist hareketin resmi olarak kurumsallaştırıldığı ikinci Siyonist Kongre, Herzl'in liderliği altında gerçekleşti. Kongre, Yahudi devletinin Filistin'de kurulmasını önerdi ve bu amaç için uluslararası destek toplama görevini üstlendi. Bu dönemde, Filistin toprakları, Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetimi altındaydı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü ve İngilizlerin Filistin'i ele geçirmesi, Siyonistler için bir fırsat sunmuştu. bin dokuz yüz on yedide İngiliz hükümeti, Balfour Deklarasyonu ile Yahudilere Filistin'de bir ulusal ev kurma hakkını resmen tanıdı. bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler, Filistin'i iki devlete bölmeyi önerdi ve İsrail Devleti bin dokuz yüz kırk sekizde bağımsızlığını ilan etti. Bu, modern İsrail'in kuruluşunu temsil ederken, Filistinliler için trajik bir sürecin başlangıcı oldu. İsrail'in kuruluşu, dünya genelinde Yahudiler için bir kurtuluş ve bağımsızlık sembolü olurken, Filistinliler için bir toprak kaybı ve yerinden edilme anlamına geldi. Siyonizm, Yahudi kimliğinin ve ulusal bilincin önemli bir parçasıdır ve İsrail, Siyonizm ideallerinin bir sonucu olarak varlığını sürdürmektedir. Ancak, bu tarih hala derin tartışmaların ve çatışmaların kaynağıdır ve Orta Doğu'da barışı sağlama konusundaki zorlukları da içerir.